İstanbul'da Kasımpaşa'da Allah gani gani rahmet eylesin, saz yapımcısı Ömer Gök'ün dükkanında tanışmıştık. O çalmış söylemişti, ben ağlamıştım, ben çalmış söylemiştim, o ağlamıştı. Yani böylesine e, son derece önemli bir e, olayla tanışarak birbirimize yaşamımız boyunca, tabii onu kaybettik, yaşamımız boyunca büyük sevgi, saygı duyduk. Hatta vefatından e, bir hafta önce İzmir'de hastanede yatarken yoğun bakımdan onu telefonla aramıştım. İltifat ediyordum. Yoğun bakıma bağladılar ben aradığım için. İltifat ediyordum. Neşet, çok büyük izler bıraktın, çok derin izler bıraktın ülkemizde, sanatımızda diye. O da bana mütevazi Neşet, ben ne yaptım ki sen bıraktın, yok sen bıraktın, yok ben, böyle bir görüşme yapmıştık. Birbirimize böylesine sevgi saygı doluyduk yaşamımız boyunca. Neşet Ertaş, Türk sanatında, Türk halk müziğinde, halk edebiyatında son derece önemli, büyük bir isimdir, büyük bir taşıyıcıdır. Yüzlerce yıllık, hatta binlerce yıllık geleneği bugünlere taşıyan ve son derece etkili bir şekilde taşıyan nadir isimlerden biridir. Tabii babası Muharrem Ertaş'ı da anmadan geçemeyeceğim. Yani Neşet bizim Türk geleneğini ve özellikle abdal geleneği dediğimiz o geleneği ki abdalın anlamı son derece çoktur. Abdal geleneğini fevkalade götüren, tanıtan ve Bozkır'ın sesi olarak anılan bir sanatçımızdır. Nadide sanatçımızdır. Yani Neşet'in yokluğunu her zaman için hissedeceğiz. Neşet'i ben çok seviyordum. O da beni çok severdi. Çok iyi dosttuk. Ve e, birbirimize her zaman sevgimiz, saygımızla yaşamımızı götürdük. Ve şu anda da Neşet'in gençler üzerinde, bu nesiller üzerinde etkisini gördükçe gururlanıyorum, hoşuma gidiyor. Gerçek bir sanatçıydı, gerçek bir halk insanıydı, gerçek bir abdaldı, gerçek bir son derece üst düzeyde bir yorumcuydu. Yani Neşet için ne söylense azdır açıkçası. Sevgili Neşet, nur içinde yat. Allah gani gani rahmet eylesin. Seni çok seviyorum.
Hep sen mi yandın? Ben de gülemedim. Yalan dünyada sen beni görünce mutlu mu sandın?
Neşet Ertaş öldü denilir mi hiç? Denilebilir mi? Bozkır'ın tezenesi, gariplerin sesi, abdallık geleneğinin son büyük temsilcisi yoruldu. Yalan dünyanın en gerçek efsanesi Büyük Usta Neşet Ertaş yoruldu, yoruldu ve gitti.